Herkese merhabalar. Wrestling Turkey YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Firefly Funhouse maçına değineceğiz. Firefly Funhouse maçını tekrar izledikten ve biraz Reddit'te değinilen noktaları okuduktan sonra bu maçın ne anlattığını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Çünkü maçı anlamayarak gömen bir kesim mevcut. Neyse, en baştan başlayalım. Maça başlamadan önce Bray Wyatt'ın Firefly Funhouse'da kısa bir konuşmasını dinliyoruz. Wyatt, Cena'ya "Senin daha derinlerine inelim ve gerçekten kim olduğuna bir göz atalım" diyor. Ardından "Bugüne kadarki en tehlikeli rakibinle, kendinle yüzleşmek üzeresin" dedikten sonra yavaştan maça geçiyoruz. Bu psikoloji yoğunluklu maçta Bray Wyatt, John Cena'yı sırasıyla yüzleşmekten korktuğu yanlışlarıyla, başarısızlıklarıyla ve içindeki gerçek insanla yüzleştiriyor. Neyse, maça dönelim. Firefly Funhouse'a giriş yapan Cena'yı ilk olarak iki bin iki yılında Kurt Angle'a karşı debut yaptığı zamanda görüyoruz. John Cena, Angle'a karşı olan debut maçında her ne kadar başarılı bir performans göstermiş olsa da W W E Network'ta yayınlanmış Ruthless Aggression belgeselinin Part ikisinde o debutu başarısızlık olarak tanımlıyor. Eğer Stephanie McMahon, beni otobüste freestyle rap yaparken görüp beğenerek rapper gimmickinin oluşumunda katkıda bulunmasaydı neredeyse şirketten kovuluyordum diyen John Cena'nın bu zayıf noktasını bilen Wyatt, Cena'ya "Şu haline bak, utanç verici gözüküyorsun, zamanında neden şirketten kovulmak üzere olduğunu anlıyorum" tarzı cümleler kurarak Cena'yı tahrik ediyor ve ardından son kez kendisine vurmaya çalışan Cena'dan kaçarak "You can look but you can't touch" sözleriyle Cena'nın bir başka yüzleşmekten kaçındığı pişmanlığı olan Nikki Bella'yı yüzüne vuruyor. Ve bize göre maçın en güzel anlarından birini bizlere izletiyor. Daha sonrasında John Cena'yı ellerindeki dumbbellları kaldırırken görüyoruz. Cena burada o kadar hırslı ki kollarını kıpırdatamayana kadar ağırlıkları kaldırmaya devam ediyor. Ve ardından Bray Cena'ya Hulk Hogan'ın "What you gonna do when Hulkamania runs wild on you" sözünü "What you gonna do when Egomania runs wild on you" olarak değiştirerek Cena'ya egosuna yenik düştüğünü güzel bir şekilde hatırlatıyor. Ayrıca bu bölüm hakkında Reddit'te Wyatt'ın Cena'nın başarısız bodybuilder geçmişine göndermede bulunduğu söyleniyor. Bu da ek bilgi olarak burada dursun.
Videomuzun fazla uzamaması için Cena'nın dot olarak bulunduğu kısmı çok kısa özet geçmek istiyoruz. O kısımda da Wyatt, Cena'ya bir bully olduğunu söyleyerek onun korkunç bir insan olduğundan söz ediyor. İnsanların zayıf özellikleriyle dalga geçerek üne kavuşmak için her şeyi yapabilecek bir insan olduğundan söz ediyor. Ayrıca Reddit'te burası hakkında Cena'nın üstüne gitmeyip piyasadan silindiği rap kariyerinin de kendisinin yüzüne vurulduğundan söz edilmiş. Bunu da ek bilgi olarak buraya bırakalım. Şimdi de tam altı yıl öncesine WrestleMania otuza gidiyoruz. Bray Wyatt ile John Cena feud'unun ilk versiyonuna. O zamanlar Bray Wyatt, John Cena'nın içini görebildiğini ve onun sahte bir insan olduğunu söylüyordu. Bunu da insanlara göstererek herkese sözde superhero olan John Cena'nın gerçek yüzünü açığa kavuşturacağını ümit ediyordu ki bunu WrestleMania otuzda yapmaya çok yaklaşmıştı Bray. Cena'nın eline bir sandalye vererek kendisine yetmiş beş bin insanın önünde vurmasını isteyen Bray, böylece Cena'nın gerçek kimliğini açığa çıkartacaktı. Ancak atladığı bir şey vardı. Her ne kadar Cena bunu içten içe yapmak için yanıp tutuşsa da bunu seyircilerin önünde yapamazdı ve yapmayacaktı. Bu olay hem Bray için bir başarısızlıktı hem de Cena için vurmadığından dolayı bir pişmanlıktı. Ancak altı yıl sonra Bray Wyatt, Cena'ya altı yıl önce yanlış kararı verdin ancak bugün bunu düzeltebilirsin diyerek Cena'ya sandalyeyi teslim etti. Cena'nın yüzleşmekten korktuğu bir diğer pişmanlığı da karşısına gelmişti ve bu sefer etrafta hiçbir seyirci yoktu. Ve Cena vurmaya yeltenmekten çekinmedi. Böylece Bray Wyatt'ın en başından beri haklı olduğunu gözler önüne serdi. Ve bu hamlesiyle beraber aklını da Fiend'a teslim etti. Bu epik olaydan sonra bir de W C W Nitro zamanlarına dönüyoruz. Ama neden mi? Çünkü John Cena eğer altı yıl önce o sandalyeyi Wyatt'a geçirerek Bray'in haklı olduğunu ortaya çıkarıp heel turn geçirseydi yapacağı etki aynı Hulk Hogan'ın yaptığı etkiye benzeyecekti. Peki Cena, Hogan gibi adeta Monster Heel olsaydı nelere mi imza atacaktı? Wyatt bunu bize Hulk Hogan üzerinden göstermiş. Cena eğer heel turn geçirerek kariyerine ikinci bir başlangıç yapsaydı, belki de bu Hogan'ınki gibi ilkinden bile büyük olacaktı. Her neyse, maça devam edelim. Bu sahnede Cena'nın artık öfkesini kontrol edemediğini ve var gücüyle Wyatt'a saldırdığını, ancak bunu yaparken yüzleşmekten korktuğu tüm o önemli mağlubiyetlerinin zihninden geçtiğini görüyoruz. R V D One Night Stand iki bin altı, Edge New Year's Revolution iki bin altı, H B K Raw United Kingdom iki bin yedi, Batista SummerSlam iki bin sekiz, Punk Money in the Bank iki bin on bir, The Rock WrestleMania yirmi sekiz, Randy Orton T L C iki bin on üç, Lesnar SummerSlam iki bin on dört, A J Styles SummerSlam iki bin on altı, Roman Reigns No Mercy iki bin on yedi, Undertaker WrestleMania otuz dört ve artık zihnini tam olarak Fiend'a teslim eden Cena, Hurt eldiveni ile Mandible Claw'a alınarak mağlup oluyor ancak Cena yenilmeden önce kendisine söylediği şu sözlerini duyuyoruz. Bu WrestleMania maçı altı yıl önce olması gerekenleri başarmış olacak. En aşırı hype'lanmış, aşırı değer biçilmiş ve aşırı ayrıcalıklı W W E süperstarlarının varlığını sona erdirecek. Son söze geçmeden küçük bir not. Maçta Cena ve Fiend hikayesinden bağımsız, bir de Vince olarak sembolize edilen kukladan duyduğumuz This is such a good shit göndermesi var ki o ayrı muazzamdı. Moxley şirketten ayrıldıktan sonra Jericho'nun podcast'ine konuk olup Vince'in kendisine kendi yazdığı promoları dayattığını ve Mox'un bunları beğenmemesi üzerine Vince'in ısrarla This is such a good shit diye üstelemesinden söz etmişti. W W E senaristleri veya Cena ile Wyatt gerçekten güreş gündemini yakından takip ediyormuş ve bunu kullanmaları gayet güzel bir sürpriz oldu. Son söz olarak şunları söylemek istiyoruz. Maç baştan aşağıya kusursuzdu. Bray Wyatt tarafından John Cena'nın zihninde adeta bir geziye çıktık. Cena'nın korkularıyla, yanlışlarıyla ve gerçek kimliğiyle tanıştık. Ayrıca Cena'nın gerçek kimliğiyle tanışan tek biz olmadık. Cena da Wyatt sayesinde altı yıl gecikmeli de olsa gerçek benliğinin farkına vardı ki maçın sonunda kendisine karşı ağır sözler söyleyerek benliğiyle yüzleşti. Biz bu maçtan sonra Cena'nın en az bir yıl ringlerden uzak kalacağını düşünüyoruz. Peki dönüşü nasıl mı olur? Eski gimiklerinden hiçbirini kullanacağını düşünmüyoruz. Çünkü Bray hepsini adeta çürüttü. O yüzden Cena'nın Dot ile geleceğini düşünmek hayalden başka bir şey değil. Maça vereceğimiz puana gelirsek on üzerinden on puan veriyoruz. Eğer yıldız usulü vereceksek de helalinden bir beş yıldız veriyoruz. Değerli Wrestling Turkey YouTube takipçileri, videomuzun sonuna geldik. Umuyoruz ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir ve yorumlar kısmından da görüşlerinizi belirtebilirsiniz.
Aynı zamanda içeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bunun dışında Facebook grubumuza veya Telegram kanalımıza dahil olmak istiyorsanız yorumlar kısmındaki linklere gidebilirsiniz. Video metnini hazırlayan Muratcan Özlü'ye çok teşekkür ediyoruz. Ben seslendirmeniniz Özgür Bayraşa. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.